Merhaba değerli izleyiciler, mutlu akşamlar. Bugün iki Temmuz Çarşamba, ben Melikşah Güler. Bir Çevre Ekranı programında da sizlerin karşınızdayız. Bengü Türk Televizyonu'nda iklim krizi, iklim değişikliği ve buna bağlı olarak gelişen felaketleri konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Son günlerde sizlere birçok kez aktardığımız gibi haber bültenlerimizde ve çevre ekranında maalesef Türkiye yine yaz aylarıyla birlikte, sıcaklıkların yükselmesiyle birlikte yangınlarla mücadele etmeye başladı ve biz de bu ekranda ömrünü yangınlara, yangınlarla mücadeleye adamış isimleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. O isimlerden biri eski Orman Yangınlarıyla Mücadele Daire Başkan Yardımcısı İlhami Aydın bugünkü konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, bütün mesleki hayatınızı yangınla mücadeleye, bir yangın nasıl başlar, nasıl gelişir ve yangın nasıl söndürülür gibi konulara adamış önemli isimlerden birisiniz. Ee, ve artık son zamanlarda da teknolojiyle birlikte, teknolojiye entegre olarak da e, mücadele safhasını çok net bir şekilde görüntüleyen isimlerden, görüntülemiş isimlerden birisiniz. Yangınları çok fazla yaşamaya başladık. Siz de bahsettiniz bana programdan önce. Özellikle son geride bıraktığımız son on yıla kıyasla, hatta Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın verdiği verilere göre geride bıraktığımız, bugüne oranla geride bıraktığımız yıla göre bile daha fazla yangın görmeye başladık. Neden yangınların sayısı arttı sorusuyla başlamak istiyorum. Sonrasında size çok fazla sorum var.
Tamam. Teşekkür ediyorum duyarlarınız için. E, yangınların oluşabilmesi için iklimin de uygun olması lazım. Son yıllarda özellikle küresel iklim değişikliğiyle birlikte ülkemizdeki orman yangınlarının şiddeti arttı.
Evet.
E, Amerikan Okyanus Araştırma İdaresi, e, Dünya Bankası ve Türkiye'de Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yayınladığı raporlara göre tüm dünyada kuraklığa bağlı olarak önümüzdeki iki bin yüz yılına kadar olan sürede orman yangınlarının sayısı maalesef artacak.
Artacak.
Artmasıyla birlikte şiddeti artacak. Yani sizin bugün televizyonlarda konu olan, habere konu olan yangınların tamamı çok büyük yangınlar maalesef.
Hı hı. Evet.
Evet. Bu yangınların işte asıl nedeni küresel iklim değişikliği. Yangınlar bir önceki yangınlara göre çok daha şiddetli bir şekilde artıyor.
Artıyor.
E, ve e, bu yangınlarda e, bilimsel araştırmalar gösteriyor ki e, on bin kilovatı geçen yangınların söndürülmesi neredeyse imkansız.
Hı hı. on bin e, megawattı geçen
on bin megawatt, on bin kilovatı.
kilowatt, özür diliyorum.
Evet, e, bizim geçmiş, e, geçen seneki Bolu yangınında ortaya çıkan enerjinin miktarı yaklaşık olarak on bin megawatt. Ve çok kısa sürede maalesef çok ilerilere e, gitmek durumunda kalıyor. Bu da yangınla mücadelede e, maalesef etkiyi düşürüyor.
Evet, etkiyi düşürüyor.
Evet.
Şimdi şöyle bir durum var. Yani o megawatt olayı, kilowatt olayını biraz daha bu günlerde yaşadığımız yangınlar üzerinden tarif etmenizi isteyeceğim. Örneğin İzmir'deki yangınla kıyasladığımız zaman İzmir'de başlamıştı biliyorsunuz ki yangınlar. E, hala devam ediyor. Söndürme çalışmaları da devam ediyor. E, İzmir'deki yangınlardan örnek verecek olursak nasıl örnekleyebiliriz?
Şimdi İzmir'de en son Seferihisar'da çıkan yangın çok hızlı bir şekilde ilerledi. Ortaya çıkan enerji Bolu'daki geçen seneki Bolu'da çıkan enerjinin çok çok üstünde olduğunu tespit ettik. Ee, yani müdahale için neredeyse zaman vermiyor. Bir de bir yangınla e, mümkün olan en kısa sürede haber almak, en kısa sürede söndürmek en önemli konu. E, bu yangına da ekipler son derece hazırlıklıydı. Biliyorsunuz İzmir bölgemizde aşağı yukarı her gün bir veya birkaç tane yangın çıkıyor. Hmm. Ekipler kısa sürede müdahale etti. Ancak yangının e, rüzgara da bağlı olarak, hava şartlarına bağlı olarak yangın çok şiddetli bir şekilde ilerledi. E, dolayısıyla yangın eğer az önce söylediğim gibi gücünü alıp topla, e, gücünü aldıktan sonra önlenmesi gerçekten zor. E, bu nedenle İzmir'deki yangın e, ortaya çıkan enerji on bin megawattın bile üstündeydi. Hmm. Zaten ilk bir saatte yangın çok hızlı ilerledi. Devamında da e, biliyorsunuz orman yangınları e, her bir dakikası bir öncekinin iki katı şeklinde devam eder.
Her bir dakikası bir öncekinin iki katı.
Ya iki katı çarpan etkisi yapıyor, üstsel etki yapıyor. Bu da yangınlara Türkiye'de e, Orman Teşkilatı yılda iki bin beş yüz yangın çıkıyor ortalama. Bu iki bin beş yüz yangın iki bin dört yüz elli tanesini büyümeden, kamuoyu durmadan söndürüyor. Ama geriye kalan elli tane yangın maalesef e, kamuoyunun gündemine geliyor. Bir de buradaki en önemli şey yanıcı maddenin tipi. Özellikle ormanlarda e, biz yangın mevsimi öncesinde ormanlarda e, bakım çalışmaları yapılır. Buna rağmen bu bölgelerde e, maalesef yangınların e, şiddeti çok arttı.
E, yangınların şiddetinden bahsettik. Peki bir yangını nasıl saptayabiliriz? Bu konuya gelmek istiyorum. E, ekranlarına da getiriyoruz değerli izleyicilerimizin. Siz de hemen önünüzdeki monitörlere de bakıp o görüntüleri görebilirsiniz.
Tabii.
E, bu görüntüler üzerinden tariflerimizi de yapabiliriz esasen.
Tabii ki.
E, örneğin Türkiye'deki yangınlar değil mi bu? Geçmiş yangınlardan örnekler var ekranlarımızda.
Evet, e, ekrandaki e, önce videodan bahsedeyim. E, bu bizim Antalya'daki e, evet. insansız hava aracının her gün yaptığı rutin uçuşlardan bir tanesi. E, dikkat ederseniz şu anda ekranda olan yangının insansız hava aracına uzaklığı iki yüz kilometrenin üzerinde.
iki yüz kilometre.
Yani biz bir İHA ile hı hı. bir dakikada üç milyon hektarı tarıyoruz. E, Bir dakika, bir dakikada üç milyon hektar.
Bir İHA ile bir milyar müthiş bir müthiş bir oran değil mi esas?
E, yani dünyada gerçekten e, bir ülkede daha var. Onun dışında bu şekilde yangınları e, insansız hava araçlarıyla gözleyen hmm. çok fazla kuruluş yok. E, bu konuda da tekrar e, şunu söylemek istiyorum. Ülkemizdeki yangın istatistiklerine baktığımızda yangınların çıkış saatleri yaz mevsiminde saat on ile akşam on dokuz arasındaki süredir. Ve biz bu sürede İHA'larımızı havada sürekli tutuyoruz. E, amacımız bu yangınların daha çıkış anını tespit ederek erken müdahaleyi sağlamak. Hı. E, dolayısıyla biz e, Hatay'dan İstanbul'a kadar olan tüm bölgeyi İHA'larla tarıyoruz. E, yangınlar e, çok kısa sürede haber verilebiliyor. Ben size bir video vermiştim. Orada da Çanakkale yangınımız vardı. Hı hı. Yangının baş...
Ekranlara sık sık geliyor o görüntüler ama e, karşınızdaki monitörlerde de var o görüntüler.
E, burası e, Alanya. E, daha yangının çok küçük bir anı. E, dikkat ederseniz yirmi üç kilometreden İHA'mız tespit ediyor e, ve termal kamerayla bunu tespit ediyoruz ve bu yangınlar kamuoyunun gündemine gelmeden e, ya,
Hemen o e, bir kare içer- içerisine yansıyor değerli izleyiciler İHA'ların kamerasında ve orada sonrasında İHA'lar teyit aşamasına geçiyor, değil mi?
sonrasında müdahale, e, müdahaleyi e, o, görüyoruz.
Müdahaleye geçiyor.
Biz e, şeffaf bir...
Yine bir video daha var yangının başlangıcı şeklinde.
Evet, bu Çanakkale yangını, geçen seneki Çanakkale yangını, yangının başlangıcı, evet kırk iki kilometreden.
Hı hı. Bu önemli değil mi sizin bahsettiğiniz? Bu dönebilir mi arkadaşlar sık sık?
kırk iki kilometreden yangının başına başlarsanız kırk iki kilometreden yangını tespit ediyoruz. Ee, yayılıma bakarsanız çok hızlı, çok hızlı, gerçekten hızlı. Yani e, ekiplerimizin yanında bile olsa ilk müdahale süresi on dakikayı düşürdük ama bu on dakika bile ya da on bir dakika bile yetmiyor. Hı. Çünkü her bir dakikanın aslında bizim için önemli olduğunun göstergesi. Yangın ekrandaki gibi e, büyük bir hale geldiğinde artık bu yangına yapabileceğiniz e, çok bir şey kalmıyor.
Herhangi bir şey kalmıyor.
Bunu dünyada bunu söndürebilecek herhangi bir teknoloji de mevcut değil. E, örnek vermek gerekirse e, geçen e, daha doğrusu bu yılın başında Kaliforniya'daki yangınlara bakarsanız e, sadece sigorta zararı iki yüz yetmiş milyar dolar.
Evet.
E, teknolojik olarak en üstteler. Şu ana kadar Amerika'da yanan e, alan miktarı yedi yüz yirmi bin hektar. Kanada'da dört milyon hektarın üzerinde orman alanı yılbaşından bu tarafa maalesef zarar gördü. E, devamında e, bu yangınları sadece şeye bakmıyoruz. E, bu yangın, bu İHA'ların bir bize getirdiği avantaj da e, Türkiye'nin her tarafında orman teşkilatı bunu izliyor. Teknik eleman diyor ki ben bu yangında olsam ne yapardımı da tartışıyorlar. E, bazen sahadakinin görmediğinden farklı bir şey gördüğümüz, gördükleri zaman sahadaki arkadaşlarını uyarıp e, bunu yapabiliyorlar. İhbarlar sadece buradan almıyoruz. E, kameralardan, e, kulelere kurduğumuz kameralardan alıyoruz. Vatandaşımızın çok büyük oranda desteği var, ilgisi var. E, vatandaşımız da bize e, bir şeyler, haber vermeler, özellikle haber verme açısından bize son derece yararlı oluyorlar.
Sivil müdahaleler değil mi yangınlar esnasında? Haber verme noktasında.
E, Dolayısıyla ben vatandaşlarımıza buradan duyarlılıkları için bir kez daha teşekkür ediyorum. Bizim göremediğimiz ya da bizim haberimizin olduğu yangınlar konusunda bizlere sürekli bilgi aktarıyorlar.
Değerli izleyiciler, İlhami Bey hemen yayın öncesinde bana sistemden bahsederken an be an aslında bir Orman Genel Müdürlüğü çalışanının hangi noktada ne olduğunu görebildiği bir ekrandan bahsetti. Dolayısıyla yangınları erken e, görmede, erken saptama konusunda teknolojik olarak hakikaten iyi imkanlara sahibiz. E, sonrasındaki süreçte de e, biraz müdahale kısmında e, o kısım aslında çok merak edilen bir kısım. Bir yangın neden söndürülemez? Bunu sormak isterim size.
Tabii ki. <clears throat> Şimdi az önce de söyledim, aslında biz ortalama iki bin beş yüz yangın, iki bin dört yüz elli tanesini zaten söndürüyoruz. Hı hı. Bizim bu kamuoyuna gündeme gelen aslında bu elli, yani oran olarak belki çok düşük bir oranı.
Evet.
Ee, bu yangınların söndürülememesinin nedeni birincisi belli bir saatten sonra tüm dünyada olduğu gibi belli bir enerjisini topladıktan sonra bu yangınları söndürmek çok da kolay değil. Bu nedenle dünya artık yangınla söndürmede yeni bir teknoloji arayışı içine girdi. Bunlar yangın bomba, bombaları olabilir, bunlar radyo frekansla yangın söndürme olabilir, e, değişik kimyasallarla yangın söndürme olabilir. Bunlarla ilgili laboratuvar çalışmaları devam ediyor. Az önce söylediğim gibi aslında yeni bir yönteme geçmemiz gerekiyor gibi geliyor bize. Biz de bu konularda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi radyo frekansla yangın söndürme konusunda ne yapabiliriz? E, belli bir aşamaya geldik ama daha şu anda çok e, gerideyiz.
Nasıl çalışır radyo frekansla yangın söndürme sistemi?
E, şimdi bildiğiniz gibi e, HAARP teknolojisiyle siz e, aslında iklimi yönlendirebiliyorsunuz. Ya da daha basit bir örnekle vereyim. Jammer'larla siz belli bir alandaki e, radyo frekansları e, sönümlendirebiliyorsunuz. Yanmanın da bir frekansı var. Bu yanmanın frekansını eğer biz tespit edebilirsek, dolayısıyla buna bir ters bir e, frekansla, belli bir güçle, şu anda onun nasıl olacağını bilmiyoruz, hayal ediyoruz sadece. Hı hı. Çünkü dünyada bu konuda yapılmış çalışmalar var. Biz de ülkemizde bu çalışmaların benzerlerine başladık. Ee, yine bombalarla yangın söndürme konusunda Roketsan'la görüştük. Çünkü yangınlar belli bir aşamaya geldikten sonra gerçekten söndürülmesi zor. Bilinenin dışında yeni yöntemler geliştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu konularda da biz çalışıyoruz.
E, yöntem arayışları devam ediyor.
Evet.
Şimdi yöntem arayışları derken e, o yöntemlerden biri envanterimiz var biliyorsunuz ki o envanterde çeşit çeşit araçlar var. E, envanter yeterli mi? Bunu sormak istiyorum size.
Ee,
Siz çünkü kırk yılınızı yangınla mücadeleye verdiniz.
evet, e, seksen beş yılında buraya başladığımda hava aracı yoktu.
E, kara araçlarının sayısı çok sınırlıydı. E, bugüne baktığımızda aslında e, gereğinden fazla bir diyebileceğim miktarda araç var. Hı hı. E, özellikle hava aracı konusunda. E, hava araçları yangının belli bir aşına, başam, aşamasına kadar son derece etkili. Özellikle yangının ilk başında gerçekten büyük etki e, yapıyorlar. Ama devamında etkileri sınırlı kalıyor.
Neden sınırlı kalıyor?
E, bir, aslında bir video gösterebilirim size. Bir yangında e, hava araçlarının belli bir aşamasından sonra neden yetersiz kaldıklarıyla ilgili.
Bir helikopterin e, yanan alana su attığı bir görüntü vardı.
Su attığı görüntü vardı, evet.
Ekibimiz onu ekranlara getirecektir birazdan.
Evet, bu görüntüye bakarsanız aslında şu var, yangın spottan çıkıyor, hı hı. Ana yangının yanında. Bunu tespit ediyoruz. Bu spota müdahale ettiğimizde yangının zaten e, herhalde sekizinci veya dokuzuncu dakikası. Atılan su miktarı e, yaklaşık on ton. on tonluk atılan su bu değil, bir başka görüntü de olacaktı. Hı hı. Etkisi son derece sınırlı. Çünkü yüksek enerjili yanıyor, artı oradaki yanıcı maddenin yoğunluğu çok fazla. E, bu nedenle etkisi sınırlı.
Yani on ton hakikaten az bir e, miktar da değil. Ama on ton bile yeterli olmuyor değil mi?
Olmuyor. Bazen e, uçaklarımız var daha yüksek e, kapasiteli. Onlar bile yeterli, kal, yetersiz kalıyorlar. Ama dediğim gibi yangının ilk başında, ilk çıkış noktasında gerçekten çok etkili hava araçları. E, dolayısıyla kamuoyunda genellikle yanlış bilinen e, bir konu var ki o da hava araçları olsa sanki yangın sönecekmiş gibi. Aslında bu çok doğru değil. Hı. Eğer öyle olmuş olsaydı Kanada'da, e, bugün Amerika, Kanada e, teknolojinin e, neredeyse merkezi. Ama yangınlar belli bir aşamadan sonra neredeyse havadan çok müdahale etmiyorlar.
Evet, spot dediniz. Spot yangını biraz e, tanımlayabilir misin? Çünkü o konuda da bir yanlış anlaşılma vardı.
Spot yangın,
Özellikle geçtiğimiz yılda meydana gelen yangınlarda işte e,
evet, bu görüntüden bahsedeyim önce.
evet, tam olarak bu görüntü.
Bu İHA'nın e, bir e, yangını normal tespit anından başlayalım.
Hı hı, tabii.
E, İHA'mız yangını ilk görüyor, tespit ediyor termal kamerasıyla. Hı. Sonra gördüğünüz gibi o beyaz olan e, madde aslında e, enerji. Enerjinin yayılmasını e, ve duman yaklaşık olarak enerjinin çıkmasından iki ile üç dakika sonra çıkıyor. Buradaki dumanın da bir anlamı var. Ben size içeride söyledim. Eğer duman evet. suya çıkıyorsa müdahale görmediğinin ve yanıcı maddenin çok yoğun olduğunu gösteren bir göstergedir. Ee, dolayısıyla biz e, uzmanları ya
Duman ekrandaki gibi beyazsa da bir müdahale, evet şu anda bir müdahale görüntüsü var.
beyazsa müdahale görülüyor, evet. Müdahale görüyor. E, bu uçaklarımız yangının içine değil etrafına e, yanmaya e, geciktirici retardant atıyoruz. Dolayısıyla e, yangının içine direkt olarak değil de kenarına çalışıyoruz. E, spot dediğimiz olay aslında bir sonraki e, videoda olabileceğini tahmin ediyorum. E, spot ince yanıcı maddenin rüzgarla beraber, mesela burada olduğu gibi, bakın burası Mersin Antalya Karayolu'nun e, olduğu yer.
Evet. Hı hı.
E, bu öndeki beyaz beyaz olan şeyler e, spot daha önce atılmış ve
O yukarıdaki büyük yangından alta doğru sıçrayan, akan, evet, spot yangın küçük olan kısım aslında.
evet, evet bu evet küçük. Burada yanlış, kamuoyunda yanlış bilinen e, bir konu daha var ki e, kozalak atması.
Geçen sene İzmir yangınlarında ortaya çıkmıştı değil mi bu dezenforma?
E, yok kozalak yok, bunu daha önce bu e, iki bin on sekizden itibaren e, denemelerine başladık insansız hava araçlarıyla. iki bin yirmi bir yılında da kendimiz kullanmaya başlayınca şunu gördük. E, bu ekranda görünen bu beyaz beyaz e, uçan e, şeyler, maddeler aslında bu maddeler e, ince yanıcı madde ya da kabuk. Yangının gücüne bağlı olarak rüzgarla beraber bazen beş kilometreye kadar ileri atabilirler. Bu düştüğü yerde eğer herhangi bir şekilde yanıcı ot veya kuru ot varsa burada yeni bir başlangıç yapar. Ve bir başka şey, büyük yangın küçük yangını çeker. O başlayan küçük yangın zaman içinde bu büyük yangınla birleşir. Yani arada bazen hı hı. E, bu bahsettiğim beş kilometre veya üzerinde olmasına rağmen bu yangınlar birbirinden e, maalesef etkileniyor. E, tıpkı sıcak havadan, e, soğuk havadan sıcak havaya geçiş gibi düşünün bunu.
Geçiş gibi.
Evet.
Ee, buradan şu soruya gelmek istiyorum. Ee, bugün Tarım Orman Bakanı İbrahim Yumaklı dedi ki önümüzdeki hafta çok daha riskli olabilir. Bu mevsim normallerinden ve meteorolojiden alınan verilere göre bir yorum olabilir. Tabii Sayın Bakan'ın elindeki verileri de siz görüyorsunuz, yorumluyorsunuz. Ee, buradan hareketle şunu sormak istiyorum. Sayın Bakan neden böyle bir çıkarım yaptı? Veya önceden bir yangını bilme ihtimalimiz var mı? Hangi bölgelerde nasıl yangınlar çıkabileceğini tahmin edebilir miyiz?
E, tabii ki artık günümüzde yangınları nereden çıkabileceğimizi en azından bize e, fikir veren bazı yazılım ve donanımlar var. Bunların başında Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün Orman Genel Müdürlüğü için ürettiği haritalar var. Bu haritalarla biz üç günlük önümüzdeki birkaç gün içinde nerede yangın çıkma riski yüksek, bununla ilgili e, tahminlerde bulunuyoruz ve konuşlandırmamızı buna göre yapıyoruz. E, ikincisi, e, Türkiye'de özel bir sektörün iki bin yirmi bir yangınlarından sonra bize gelmesiyle birlikte yapay zeka, makine öğrenmesiyle geçmiş yangınlara bakarak gelecekteki e, yangınların nerede olabileceğini çok yüksek hassasiyetle tahmin edebiliyoruz. Dolayısıyla konuşlandırmamızı da buna göre yapıyoruz. Hı hı. E, Bu çalıştığım süre içinde şunu gördüm. Aslında Temmuz ayının on beşi ile Ağustos ayının on beşi arasında çok daha sıkıntılı günler olacak.
Önümüzdeki Temmuz ayının on beşi ile, yani o bir aylık dilimde Temmuz on beş ve Ağustos on beş arası çok daha kritik olabilir dediniz.
Evet, bir aylık dilimde. Evet, e, neden kritik olabilir? Burası e, geçmiş verilere baktığımızda biz e, iki bin on dokuz yılında e, yaklaşık yüz kırk bin hektar orman alanımızı maalesef kaybetmek durumunda kaldık. Bunun yüz otuz üç bin hektarı bu on günde oldu.
Hı hı.
Bir önceki istatistiklere baktığımızda bu veya benzer konular oluyor. Bizim yangınlarımızın büyük kısmı, alanımızın büyük kısmını biz bu e, dönemde kaybediyoruz.
Evet.
Bu nedenle Sayın Bakanımızın dediği doğru. Önümüz benle gelmeden önce bu haftanın meteorolojik risk haritalarına baktığımızda evet e, gene riski devam ediyor. E, benden önceki e, şeyden tecrübeli meslek büyüklerinden öğrendiğim bir şeyi de buradan aktarayım. Ne zaman ki Orta Anadolu ılımaya başlarsa bu aylarda artık e, buradan e, oluşacak rüzgar bizi e, özellikle Ege bölgesini, Akdeniz bölgesini yangın riski açısından büyük e, zorluklara sokuyor demektir. Bu da bir meslek büyüğümüzün bize söylediği bilgi. Burada dikkat ediyorsanız hı hı. akşamlar Ankara'da biz maalesef e, tamam e, bizim için iyi de aslında çok da yangınlar açısından çok da e, iyi değil. E, ve bunlara dikkat ederseniz bütün yangınlar kuraklığın hüküm sürdüğü yerlerde olmuştu.
Evet.
Bununla ilgili haritalarımıza baktığımızda e, bu yangınların olabilecekleri yerleri Orman Teşkilatı tahmin ederek buna e, çözümler getirdi. Mesela Bilecik yangını.
Evet.
Bilecik'te şeyden e, Sakarya'dan başlayıp Bilecik'e gelen yangın, e, yine Seferihisar yangını, Hatay yangını. E, bu Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün bize verdiği kuraklık haritalarında e, maalesef e, bunlar görünüyordu. E, eğer Haziran ayının için yeni bir rapor yayınlayacaklar. Bu rapora baktığımızda da biz konuşlarımızı tekrar buna göre yapacağız.
Evet. E, sürem de az kalmışken e, sizden bir genel bir toparlama yapmanızı isterim. Özellikle bu genel toparlamayı yaparken de yangına sebep olan ihtimalleri de bir değinmenizi rica edeceğim sizden.
İnsan.
İnsan değil mi?
Yüzde doksana yakını insan. Diğer yüzde onu da e, doğal nedenler. E, yıldırım, bunların çok az bir miktarda e, dünya dışından gelen göktaşları olabilir ama çok büyük bir ihtimali yüzde doksanı insan. İnsanımız bu mevsimde hiç olmazsa bu rüzgarlı günlerin olduğu zamanlarda yangınlarda ya da ateş yakmasalar, e, artı yine yangınların büyük kısmı ihmal, dikkatsizlik. Bunların başında da e, biçer döverler ya da balya makinalarının e, gerekli tedbirleri almaması sonucu e, yangınlara neden oluyor. İşte o Çanakkale yangınının başlangıç aşaması da zaten bir biçer döverin e, sebep olduğu.
Değil mi? Bir kıvılcım sıçrayarak değil mi?
Kesinlikle bu daha saman daha fazla para yapınca daha alttan kesiyorlar. Bu da taşlara denk geldiğinde o kıvılcımlar e, yangınlara sebep oluyor. Keşke yanlarında yasal olarak bulundurmaları gereken yangın tüpleri Olabilse, e, bu, bu benzer e, olaylar olmasa.
Keşke. Peki. Çok teşekkür ederim değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyiciler, çevre ekranında yangınları konuşmaya devam ediyoruz. Yangın nasıl başlar, nasıl devam eder ve yangına nasıl müdahale edilir? Bugün İlhami Bey ile bu konuları konuştuk. Çevre Ekranı programında yeniden görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar.